Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel neler getirmiş hep birlikte bakalım arkadaşlar. Canlı çiçek büyük boy sümbül kırk dokuz doksan adet fiyatı. Ee, Asya lale ilkbahar çiçek soğanı çeşitleri kırk dokuz doksan. İris, zambak, e, yıldız çiçeği ve birçok şey ilkbahar soğanı çeşitleri gelmiş arkadaşlar. Siz de eğer istiyorsanız bakabilirsiniz. Al-, askılı balkon saksısı üç buçuk litre otuz iki doksan adet fiyatı arkadaşlar. Bunun iki rengi gelmiş. Koyu gri ve böyle gördüğünüz gibi hardal yeşilli tonlarında. Balkon saksısı altı litre dikdörtgen saksılar yirmi yedi doksandan adet fiyatı arkadaşlar. Burada yuvarlak saksı dokuz buçuk litre otuz dört doksan adet fiyatı. Ve bunun küçüğü yuvarlak saksı üç nokta yetmiş beş litre on sekiz doksandan satışa sunulmuş arkadaşlar. Orkide saksısı bir buçuk litre kilitli alt kapak on yedi doksan adet fiyatı. Ve bitki toprağı arkadaşlar on litre bitki toprağı yirmi dokuz doksan. Tabi bunu normal topraklarla karışım halinde kullanırsanız diğer market topraklarına göre daha iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz de alabilirsiniz. Evet, şimdi A yüz bire geldim ve katalogda olan gelenlere bir bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi altı litre dikdörtgen saksının boyutu bu şekilde. Bunun sadece kahverengisini getirmişler arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi boyutları bu şekilde. Burada üç nokta yetmiş beş litre yani dört litreden biraz az olan saksıları görüyorsunuz. Bunlar da bu şekildeler. Bundan da bayağı getirmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkada dokuz buçuk litrelik saksıdan bayağı gelmiş. Şöyle göstereyim. Burada da askılı balkon saksısı var arkadaşlar. Evet, bu etiket başka ürüne ait. Çünkü bu üç buçuk litre olması lazımdı katalogda gördüğüm kadarıyla. Evet, askılı balkon saksısı sadece buraya bu renk gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı getirmişler. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. Şöyle bir daha göstereyim. Bu kadar saksı gelmiş arkadaşlar.
Yuvarlak saksı dokuz buçuk litre otuz dört doksan, otuz beş lira diyebiliriz. Geçen sene on bir liraydı arkadaşlar bu dokuz buçuk litrelik saksı. Bir senede fiyat artışı bu şekilde. Evet, burada dikdörtgen daha uzun bir saksı var. Bu katalogda gözükmüyor arkadaşlar ama burada getirmişler. Bundan dört tane aldım ben. Boyutları çok güzeldi. Bayağı bir uzunlardı. Kahverengiden dört tane aldım. Evet, burada Truva saksı diye geçiyor bu model. Bu, bunun da gri modeli gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyutu bayağı büyük. Şöyle yerine koyalım. Evet, bu güzel. Bundan dediğim gibi dört tane aldım ben. İlkbahar geliyor. Saksı ve toprak ihtiyacımız bitmiyor arkadaşlar. Yapılacak bir sürü iş var ve saksıya ihtiyacımız var. Burada da bir tık küçüğü yirmi dört doksanmış. Demin gösterdiğimin biraz daha küçüğü. Evet, burada da bu saksılar balkon demirlerine geçirmeli olanlar. Dört rengini getirmişler arkadaşlar. Bunlar da gayet büyük ebat olarak. Desen olarak aynılar ama renk olarak dört çeşit renk var burada. Gördüğünüz gibi koyu gri, açık toprak rengi, kahverengi gibi su yeşili ve beyaz rengini getirmişler. Görüyorsunuz boyutları bayağı büyük. İhtiyacınız varsa siz de A yüz bir marketlere bakabilirsiniz arkadaşlar. Çiçek soğanı ve lale gelmemiş arkadaşlar. Sadece saksı gelmiş buradaki yüz biri. Evet. Onları getirmemişler. Sizi şimdi güzel bir çiçekçiye götüreceğim arkadaşlar. İlkbaharın güzellikleri gelen çiçeklerle videonun sonuna doğru ilerleyelim.
Ben nergiz de. Papatya var, kuşluk var.
Bunlar nergiz mi?
Nergiz. Hadi kokulu. Var taksi, var taksi. Hediyelik, hediyelik. Hadi kokulu.